Bir süpermarketler bu hafta on liralık alışverişlerde hangi indirimleri, indirim ürünleri sunuyor? on lirayı evet ekmek olarak dolduruyoruz. on lirada artış yapmaması için de yapmadığı için de A yüz bire tebrik ediyoruz. Bu hafta birinci ürün oraya kremalı kakaolu bisküvi elli dört doksan beşten on dokuz doksan beşe düşüyor diyor. on iki tane otuz sekiz gram. Öyle mi gerçekten? E, otuz sekiz gram on iki tane bir lira altmış beş kuruş. Evet, otuz sekiz gram bisküvi bir lira altmış beş kuruşa alamayız arkadaşlar oraya. Gerçekten inanılmaz güzel bir indirim. Evet, tat üçlü sos paketi ketçapı, mayonezi ve acı sosuyla on dokuz sıfır beş. Bu da harika bir indirim arkadaşlar. on liralık alışverişte. İkisi de kaçırılmayacak indirim. on altı doksan beşe omega üç yumurta var. Evet. Onlu idi bu. Peynirler var. bir kilogram ekici tam yağlı süzme peyniri otuz beş doksan beş alırken haftanın yıldızlarında evet, dokuz yüz gramlık o Ahir'in e, ne diyelim ona kavanozdaki peyniri otuz altı doksan beşe düşüyor. Evet arkadaşlar. Yumurta kırk bir doksan boy. Evet, otuzlu bu. Evet, bunlar da kenger göz salatalık on beş doksan, kokteyl domates on altı doksan, göbek marulu sekiz doksan, mantarın tabağı sekiz kırk beş, maydanoz iki doksan beş adet. Evet, ithal muzlar. Bunlar evet gerçekten güzel indirimler. Bunlarla ilgili bir videomuz da vardı arkadaşlar. Evet, on liralık alışverişe bir daha bakalım. Oreo yani elli dört doksan, elli beş liradan yirmi liraya, kırk beş liradan da yirmi liraya düşen tat üçlü sos paketi olacak A yüz bir'de. Ee, şimdi dokuz Nisan'dan itibaren.